Merhaba, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu alana kışlık ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen videoya like atıp kanalıma abone olup zil tıklayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bunları yapın. Daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle evimizin boyutunu ayarlamak istiyorum. Böyle buraları zaten arkadaşlar evim küçük olacak, o yüzden şöyle şuralara bloklarımızı koyalım. Bu kadar yeter. Evet. Böyle devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, güzel oluyor. Şöyle buralara da koyalım. Ay. Arkadaşlar böyle yanlış blokları koyarsak geri karlarla kapatabiliriz. Arkadaşlar ben şimdi görmüş olduğunuz bu dörtlü böyle iki katlı bir ev olacak şekilde yüksek duvarlarla yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dört duvarı da bitirdim arkadaşlar böyle kenarlarına. Arkadaşlar şimdi diyelim ki siz nereye kadar yapacaksınız yani böyle mesela arkadaşlar iki katlı ya bu. Arkadaşlar şimdi buradan istediğiniz bir renk blok seçin yani böyle. Yok çok yukarıda oldu. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir katını istediğiniz gibi yapın ki arkadaşlar iki katlı dursun. Ben aslında şu çatı kaplama çatı kaplamadan yapacaktım ama e, bilmem ki arkadaşlar, değiştirmek istedim. Çünkü bu blokları görmemiştim arkadaşlar. Bunlar çok güzelmiş. Rengarenk hem de. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buraları böyle kaplayalım işte. Arkadaşlar böyle yapıyorum her tarafı. Bu tarafı yapmış mıyız? Yapmamışız. Buraları da yapalım. Aa, reklam çıktı. Evet arkadaşlar açıldı. Böyle. Evet bu kat da bitti. Arkadaşlar sıra bu katında ama bir de tavan için üstte ayrıyetten bir küçük bir tek kat daha eklemek istiyorum. Şöyle sadece bir katman daha yapalım üstte. Çünkü oraya çatı olarak yapacağım. Böyle arkadaşlar elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar dışarıdan kaçıncı bloğu yapmıştık? Şu bloğu, evet. Bu kaçıncı blok oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar beşinci oluyormuş. Biz de dışarıdan beşinci olan bloğu ikiye ayıralım. Böyle. Yani iki katlarımızın ayrımını yapalım. Nasıl? bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar yani çizgimizi buraya koyacağız. Şöyle.
Yani çizgi burada olacak. Arkadaşlar bu arada gece oluyor yani. Ben gece olmasını sevmiyorum. O yüzden burada bir blok boşluğum vardı. Yatağımı hemen koyup uyuyacağım. Yatağımı koyup uyuyunca arkadaşlar gece olmuyor. Şurada karları kıralım. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi sizlerle sabah bekliyoruz. Evet, sabah oldu. Şimdi daha rahat yapabiliriz. Şimdi neredeydik? Evet. Arkadaşlar bilerek ortasını yapmıyorum. Ortaya başka bir blokla yapacağım. İlk önce o yüzden buraları yapalım. Şuraları da yapalım. Şimdi ay buraya oldu. Evet bu. Arkadaşlar bu blok çok renkli duruyor. Ben bunu yapmak istiyorum. Bu çimen bloğu mu arkadaşlar ne bilmiyorum ama rengi güzel bir şey benziyor yani. Renkli çimen bloğu sanırım. Ay çok karanlık oldu. Arkadaşlar yatağımızı değiştirip bunu alalım. Evet güzel oldu. Ha, arkadaşlar farkındaysanız ışıklı karlar eriyor. Bunu değiştirelim. Evet böyle her tarafına şöyle buralara da böyle ışık koyalım. Kenarlara böyle güzel olur. Arkadaşlar ışık, ışıklandırmayı bitirdim. Hatta böyle e, siyahlı beyazlı böyle satranç tahtasına benzer bir halı koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bir merdiven yapmak istiyorum. Merdiven için şu renkli blok kullanacağım. Evet. E, ay. Evet buradayız. Arkadaşlar ilk önce ben böyle bunu buraya koyacağım. Evet. Altına şunu. Böyle evet böyle olacak. Böyle gidecek işte arkadaşlar. Hmm. Evet oldu. Arkadaşlar dıştan kötü durmadı değil mi? Bence arkadaşlar kötü durmadı. Tamam o zaman güzel. Burayı da yapalım. Evet merdivenimiz bitti. O güzel gözüktü arkadaşlar. Şimdi <clears throat> burayı üst kata geçmek için bir yer kırıyorum. Ay yine reklam çıktı. Hmm, geldi mi? Evet geldi. Hmm, evet. Ha arkadaşlar daha çatıyı bitirmemişiz ya. O zaman şuraya beş blok için ayarladığımız yeri kıralım. Evet çatımızı yapalım.
Şöyle çatımızı yapalım arkadaşlar. Yani çatısız ev olmaz. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde çatısını yapıyorum. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde çatısını